Serdar.
Meryem. İyi misin Meryem ha? Ha?
İyiyim.
Şükürler olsun. Aslanım benim Serdar.
Şükürler olsun. Çok şükür. Şahmaran şerefsizi nerede? Ha?
Vatan evlatlarının geldiğini duyunca kaçtı şerefsiz.
İyi misin?
Tamam. Teslim oluyorum.
Olma lan. Teslim olma. Çök lan.
Evet, tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın sen?
Kes lan sesini.
Lan dur sana! Lan yapma! Hayır!